Yakın gelecekte kimsenin programlama yapmasına gerek kalmayacak çünkü yapay zeka neredeyse her şeyi bizim için yapacak. Çocuklarınıza kodlama öğretmeyin. Geçtiğimiz günlerde böyle bir açıklama yapan bu kişi 2017'de Fortune tarafından yılın iş insanı seçildi. Harvard Business Review 2019'da onu dünyada görev süreleri boyunca en iyi performans gösteren 100 CEO listesinde birinci sıraya koydu. O Amerika'ya bir göçmen olarak geldi, bulaşıkçılık, komilik yaptı ve şu anda ise 2.2 trilyon dolarlık çip şirketi olan Nvidia'nın kurucu patronu. 3D video oyunlarının atalarından biri de diyebiliriz. Profilde bu haftaki konuğumuz bulaşıkçılıktan CEO'luğa kadar uzanan hikayesiyle Nvidia'nın kurucusu Jensen Huang. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatmam var. Ben Sena Özyurt, GZT özel içerik editörü. Gündemdeki isimler ve gündeme damga vuracak isimler hakkındaki her şeyi bu video serisinde öğrenmeniz en büyük hedefim. Bu ve bu gibi konular ilginizi çekiyor. Gündemde olan şeylerin detaylarını öğrenmek istiyorsanız GZT YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Tabii ki videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman hemen videomuza dönelim. Jensen, asıl adıyla Jen Shun, 17 Şubat 1963'te Güney Tayvan'ın Tainan şehrinde doğdu. 5 yaşındayken ailesiyle Tayland'a yerleşti. Babası kimya mühendisiydi ve annesi ilkokulda öğretmenlik yapıyordu. Babası ABD'de bir işçi eğitim programına katıldıktan sonra çocuklarını Amerika'ya göndermeye karar verdi. Çünkü Vietnam Savaşı Tayland sınırının hemen yanında sürüyor ve bölgeye istikrarsızlık getiriyordu. Amerika ise fırsatlarla dolu bir yerdi. Huang'ın ailesi Güneydoğu Asya ülkelerindeki toplumsal huzursuzluk nedeniyle çocuklarını ABD'deki akrabalarının yanına gönderdi. Daha sonra kendileri de oraya taşındı. O zamanlar anneleri hiç İngilizce bilmemesine rağmen onlara her gün 10 İngilizce kelime öğretirmiş. Bu şekilde hazırlanarak gittiler Amerika'ya. Ailesi Huang ve kardeşini o dönemlerde yeni Washington eyaletine göç etmiş olan teyzesi ve eniştesinin yanına göndermişlerdi. Onlar da onu ve kardeşini Kentucky'de bulunan ve ıslah evi olarak kabul edilen Oneida Baptist Enstitüsü'ne gönderdi. Jensen burada bayağı zorluk çekti. Akranlarıyla uyum sağlamak onun için zordu. Hatta problemli öğrenciler tarafından tuvaletleri temizlemeye zorlanmak gibi çeşitli akran zorbalıkları gördüğünü de anlatmıştı. Huang ileride bu zamanları anlatırken çocuklar gerçekten çok sertti. Hepsinin çakıları vardı ve kavga ettiklerinde pek hoş şeyler olmuyordu. Yine de orada geçirdiğim dönemi sevdim demişti. Ardından aileleri de Amerika'ya göç etti ve Oregon'a taşındılar. Burada daha rahat etti. Derslerinde çok başarılı oldu. İlk sınıfa atlayarak 16 yaşında mezun oldu ve üniversiteye o yaşta başladı. Bu dönemlerde yaşadığı bir ilki daha vardı. İlk kez çalışmaya başladı. Bir fast food lokantası olan Denny's'te. Buraya bulaşıkçı olarak girerek garsonluğa yükseldi.
CEO olduktan sonra bile hala röportajlarında Denny's'teki zamanından memnuniyetle bahsedip öğrendiği dersleri anlatıyordu. Oregon State Üniversitesi'nde mühendislik alanında okudu. Eşi Lori Mills'le ise üniversitenin birinci sınıfında tanıştı. Lori, onun Oregon State Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği temelleri dersindeki laboratuvar partneriydi. 250 kişilik sınıfta yalnızca birkaç tane kız vardı. Huang yine de Lori'nin ilgisini çekmeyi başarabilmişti. Ona ödevlerinde yardımcı olmayı teklif etmişti. Böylelikle arkadaşlıkları başladı. Huang ve Mills 1984'te mezun olduktan sonra Silikon Vadisi'nde mikroçip tasarımcısı olarak çalışmaya başladılar. 5 yıl sonra evlendiler. Mills bir süre sonra işten ayrıldı. Şu anda ise iki çocukları var. 1984'te üniversiteden mezun oldu demiştik. Yıllar sonra Ulusal Tayvan Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde yaptığı açılış konuşmasında mezun olmak için mükemmel bir yıldı diyecekti. Bilgisayarlar piyasaya sürülmüş ve kişisel bilgisayar alanında yeni bir çağ başlamıştı. Ayrıca Silikon Vadisi'nde çalışırken aynı zamanda geceleri gidip gelerek Stanford Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği bölümünde yüksek lisans yaptı. Stanford'ın akademik ortamı, yenilik ve girişimcilik kültürü Huang'ın teknolojiye bakış açısını ve yaklaşımını önemli ölçüde etkilemişti. Jensen Huang biliyorsunuz Nvidia'nın kurucusu. Bundan birazdan bahsedeceğim. Ancak onu kurmadan önce iki yerde çalışıyor. Ondan bahsedeyim. Hem AMD'de hem de LCI Logic'te çalıştı. Bilgisayar çipi üreticisi olan LCI Logic'te mühendislik, pazarlama ve sonunda direktörlük olmak üzere birkaç pozisyonda görev aldı. LCI'deyken çok heyecanlı olduğunu anlatıyor Jensen. Çünkü şirket 2 yıl önce halka arz edilmiş ve hala hızla büyümekte ve genişlemekteydi. LCI o zamanlar ağlar ve veri merkezleri gibi alanlarda depolama kapasitesini ve ağ hızını artırmak için kullanılan ürünler üreten bir yarı iletken üreticiydi. AMD'de ise mikro işlemcilerin tasarımı üzerine çalıştı. Bunlar bir bilgisayarın merkezi işlem biriminin işlevlerini tek bir entegre devre üzerinde gerçekleştiren küçük elektronik cihazlar. Bunlarla ciddi anlamda uğraştı. Yıllar geçti, 1993'te artık kendi işini kuracaktı. Jensen Huang 30 yaşında Nvidia şirketini kurdu. Şu anda Nvidia'nın kurucu ortağı ve CEO'su. Peki Nvidia nedir? Nvidia bir grafik işlemci şirketidir. Modern bilgisayar grafiklerini ortaya çıkaran Nvidia, paralel hesaplama ve GPU gibi buluşları bünyesinde barındırıyor. GPU'nun mucidi Nvidia şirketi olarak biliniyor. Bunların hepsi bilgisayar grafiklerini işleme ve gösterme işine yarıyorlar. Nvidia oyunculara yönelik grafik işlemciler, ayrıca mobil cihazlar ve otomotiv pazarı için Yonga'da sistemler üretiyor. Nvidia oyun sektöründeki egemenliklerini Shield Portable, Shield Tablet ve Shield Android TV ürünleriyle genişletti. 2014'ten itibaren 4 pazara hitap eden bir platform şirketi olarak oyun, profesyonel görselleştirme, veri merkezleri ve otomotiv sektörüne odaklandı. Huang Nvidia'yı tek başına değil, Chris Malachowski ve Curtis Priem'le kurdu.
1993'te Jensen'ın eskiden bulaşıkçılık yaptığı Dennis'le bir araya geldiler ve 40 bin dolarlık başlangıç sermayesiyle Nvidia'yı kurdular. Dennis'le ilgili bir hikaye daha var. 2022'de Dennis'in CEO'su Jensen'ı arıyor ve ona Nvidia'nın kurulduğu kabini onurlandırmak için oraya bir plakanın takıldığını söylüyor. 1 trilyon dolarlık bir şirketi başlatan kabin. Nvidia'nın kuruluşu kişisel bilgisayar endüstrisinin ivme kazandığı bir dönemde gerçekleşti ve endüstri merkezi işlem biriminin yani CPU'nun ne tür bir etki yapacağını henüz tam olarak kavramaya başlamıştı. Nvidia'nın kurucu ekibi CPU'ların tüm hesaplama sorunlarının çözümü olamayacağını anlamış ve hızlandırılmış hesaplamanın geleceğini hayal etmişti. Hızlandırılmış hesaplamanın hayata geçirileceği vizyonu gerçekleşirse dünyanın uzmanlaşmış amaçlar için özel olarak yapılmış bir donanıma ihtiyacı olacağını düşündüler. Bunun ilk örneği grafik işlem birimi yani GPU'ydu ve bu Nvidia'nın ilk çığır açan ürünü ve bilgisayar grafikleri dünyasında inanılmaz bir yenilikti. Jensen GPU'ları bir para kazandırması mümkün olmayan bir fikir olarak tanımladı. Çünkü o zamanlar için çok çılgınca bir fikirdi. Nvidia piyasadaki tüm gözlerin ve risk sermayesinin CPU'lara odaklandığı bir dönemde büyük bir Ar-Ge harcaması gereken bir zamanda kuruldu. CPU'ları tamamlayacak bir ürün inşa etmek istemek bir nebze, ancak bunları 3D video oyunları yapmak. O dönemlerde sonu başından belli olan bir başarısızlık olarak görülüyordu. Nvidia'ya fon lazımdı. Acil dış sermaye gerekiyordu. O dönemde endüstride en etkili risk sermayedarlarından biri olan Valentin bir açıklama yapmıştı. Bu çocuğa para verin ve işe yarayıp yaramayacağını anlayın. Günümüzde Nvidia işlemcileri akıllı telefonlar, tabletler ve bilgisayarlara geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Ancak Nvidia'nın asıl rolü kitlesel paralel bilgi işlem platformları yaratmak. Yani oyunculara yönelik grafik işlemciler, mobil cihazlar ve otomotiv pazarı içinde sistemler üretmek. Aynı zamanda şirket AMD ürünlerinin rakibi olarak da biliniyor. İlginç bir şekilde grafik kartları ve yarı iletkenler onlarda bir aile mevzusu gibi bir şey. Çünkü Jensen Huang ve AMD'nin CEO'su Lisa Su'nun akraba oldukları ortaya çıktı. Şu anda rakip olan bu iki CEO birinci dereceden kuzenler ve bu bilgi gizli de değil. Ancak ikili genellikle birbirleri hakkında profesyonel terimler dışında konuşmazlar ve pek yakın görünmüyorlar. Hem Huang hem de Su aslen Tayvanlı ve aile bağlarına sahiptir. Ancak çocukken birbirlerini tanımamışlar ve görünüşe göre birbirlerini daha çok rakip olarak görüyorlar. Huang kolunda Nvidia dövmesi ve favori siyah deri ceketiyle tanınıyor. Otomobil tutkunu desem yalan olmaz. İki tane Ferrari, bir Koenigsegg, bir de Mercedes'i var. Nvidia dövmesini ilk kez Nvidia'nın hisse fiyatı 100 dolara ulaştığında Bir anı olarak yaptırmış. Siyah deri ceketi imzası haline geldi. Sosyal hayatında onu ceketsiz görmek pek mümkün değil. Huang genellikle deri ceket ve ona uyumlu siyah bir gömlek giyiyor. Bu da daha basit kıyafetler tercih eden diğer teknoloji CEO'larının arasında Huang'a daha havalı bir görünüm sağladığı söyleniyor. Nvidia CEO'sunun asi tarzı birçok insanın dikkatini çekmiş olacak ki Google Trends'te Jensen'ın ceketi en çok aratılanlar arasında. Videonun tamamını izleyenler için tekrardan bir öneride bulunmak istiyorum. Eğer bu konularla ilgileniyorsanız, gündemi yakından ve gerçekten takip etmek istiyorsanız GZT YouTube kanalımızda size hitap edecek birçok videomuz var. Size özel katıl butonunu kanalımızda aktif ettik. Özel ayrıcalıklardan yararlanmak ve bize destek olmak isterseniz sizi şef editör olmaya davet ediyoruz. Katıl özelliğinin sağladığı avantajlara sahip olabilirsiniz. Ben Sena Özyurt, Profil'de bu hafta sizin için oyun sektörünün efsanesi olan Nvidia'nın kurucusu Jensen Huang'ı anlattım.
I think one of my great advantages is that I have very low expectations. And I mean that. Most of the Stanford graduates have very high expectations. People with very high expectations have very low resilience. And unfortunately, resilience matters in success.
Yakın gelecekte kimsenin programlama yapmasına gerek kalmayacak çünkü yapay zeka neredeyse her şeyi bizim için yapacak. Çocuklarınıza kodlama öğretmeyin. Geçtiğimiz günlerde böyle bir açıklama yapan bu kişi 2017'de Fortune tarafından yılın iş insanı seçildi. Harvard Business Review 2019'da onu dünyada görev süreleri boyunca en iyi performans gösteren 100 CEO listesinde birinci sıraya koydu.